Günaydın direniş dostlar. Bugün direnişimizin 542. günü. Her zaman olduğu gibi yine direniş alanımız olan Şişli Belediyesi'nin önündeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi ve onun belediye başkanı Muammer Keskin bizi güvenlik büro amiriyle anlaşmışlar. Bizi polis zoruyla burada kaldırmaya çalışıyorlar. Polisler götürüyor bizi. Savcıya telefon açıyor. Savcı ne yaptı? Bırakın. Bu şunu gösteriyor ki güvenlik büro amiri burada Muammer Keskin'den bir çıkarı var. Çıkarı var ki memurlar da bizim üstümüze salıyor. Kim olursa olsun biz burada işimizi, aşımızı, onurumuzu alana kadar buradayız. Durmaya da devam edeceğiz. Bizi polisle tehdit etmenize, taciz etmenize gerek yok. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi. Burası AK Parti belediyesi değil, sizin belediyeniz. AK Parti'nin Kod 29 ve Kod 46'yı eleştirirken bir dönün bahçenize, bir önünüze bakın. AK Parti'den önce AK Parti çıkartmış olduğu maddeleri siz kullanıyorsunuz. AK Parti'nin kanunlarını siz hayata geçiriyorsunuz. İşçi düşmanlığına siz devam ediyorsunuz ve işçileri, emekçileri alın terini çalıyorsunuz. İşçilere mobbing uyguluyorsunuz. Yazıklar olsun. Siz mi böyle bu hükümeti, bu devleti yöneteceksiniz? Siz hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü sizin de AK Parti'den bir farkınız yok. AK Parti de faşist bir partidir. Siz de faşist bir partisiniz. Sadece halkı kandırıyorsunuz, halkın gözünü boyamaya çalışıyorsunuz. Yazıklar olsun ama size teslim olmayacağız. İşimizi aşımızı alacağız direne direne.